Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada uyumuştum bir keresinde. Evi düzenleyeceğim. Çatıyı yapacağım. Daha çok işim var. Bu arada arkadaşlar adımımı gösterin. Benim isteyenler yorumlara yazsın. Ama ben yine göstereyim mi göstermeyeyim mi? Onu da yazın. Ya da ben gösteriyorum direkt. Şöyle. Arkadaşlar bölümümüzde bu arada da bir tane YouTube'cu gelecek. Çünkü daha dün konuştuk da. Arkadaşlar galiba YouTube'cu geliyor bölümümüze. Ha evet konuşuyor. Bütün yerleri kırıyorum ya. Böyle şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonra devamı gelecek. Galiba YouTube'cu bölümümüzü işte evimizi bulamadık çünkü ben uzağa
Abi ben kızımı yaptım ama. Abi ben kızımı yaptım.
Gözsüz mü?
Gözlü, gözlü, gözlü.
Hani gözü?
Ben saç yaptım. Bu saçı. Gözlü ama da gözü.
Şöyle yapıyor. Bak hatta bak Ebrar sana saçtı.
Arkadaşlar şey
Sen neredesin?
Uçayım. Bir etrafa bakayım. Aa bak. YouTube'cu orada. YouTube'cu.
Gördüm seni dostum.
Arkanın şeyini çıkarır mısın ya?
Ne?
Setini. Çıkarsana.
Tamam.
Arkadaşlar arkasında YouTube şeyi var. Hatta. Bu da benim kardeşim işte. Adı Steve. Arkadaşlar şimdi çıktı da ismini değiştirecek. YouTube'cu koyacak galiba. <laughs> Şöyle. Dünyayı sardı ya arkadaşlar. Daha şimdi öyle bildim de dünyayı sarmış bu piç. YouTube'cu. Dünyayı sarmış. Annesine babasına demiş ki anne baba benim adımı YouTube'cu koymuş. Bunu nereden biliyorum diye. Desenize.
Abi şimdi bu kızla bölüme nasıl geleceğim?
Sen misin ya? Adam adını YouTube'cu koyacak diye dedim.
Abi bu kızla nasıl bölüme geleceğim?
Ve olmuş. YouTube'cu gel buraya. YouTuber. Ama YouTuber değil.
Abi bu kızla nasıl geleceğim?
Şuraya tıklıyorsun.
Şimdi güzel.
Aferin.
Kralların kralı geliyor.
Arkadaşlar adamını değiştiriyor piç. Hadi o zaman biz de değiştirelim. Köpek adamımı alalım. Hemen şuradan.
Abi şimdi.
Ya da artist adamımı alacağım.
Abi.
Bundan Efe Berke iyi.
Artist mi o?
Yok. Efe Berke'yi almam. Şuradan şu.
Abi.
Efe Berke'yim arkadaşlar artık.
Abi şunu yapsana. Oo. Şimdi ne yapacağız? Şimdi.
Oğlum. Gel lan buraya YouTube. Bizi kandırıyormuş arkadaşlar YouTube.
Ben geldim bebeğim.
Çünkü götünden anladım. Götünde delik var.
Abi neredesin?
La arkana bak, delik var ya arkanda. Arkandan anladım YouTube'cu. Git maskeni çıkar ya YouTube'cu.
Abi neredesin? Göremiyorum sizi.
Bok öldürürsün. Ben Efe Berke'yim lan.
Abi nereden gideceğim? Nereden gideceğim?
İstediğin yerden git işte.
Buradan nereden?
Biz uçuyoruz. Gel. Oha amına. Burada uçabiliyormuş da. Biz yere düşüyoruz, o da düşüyor. Ama o da hiçbir şey olmadı. Çünkü game moddayım. Ebrar ben ne bileyim. Buna game mode. Game mode, game mode. Benim adım Game Mode. Senin adın ne lan Game Mode? Adını söyle lan bana. Yoksa seni fışk fışk yaparım. Kafamı koparırsın. Dur arkadaşlar. Setimizi giyiyorum. Setimi giyiyorum lan. Çakmağımı alıyorum lan. Okumu alıyorum lan. Şunu da alayım. Kılıcımı da alayım. Ha. Var mısın lan şimdi? Ulan. Hı? Var mısın ulan? Arkadaşlar biz sizi kandırıyorduk. Yani o aslında kardeşimdi. Şu anda şey iksiri içti. Görünmezlik iksiri içti. Hadi kardeşim geldi şuraya yatağını koydum. Ben de şöyle kılıcı aldım önüme. Hop baba.
Oy baba, ey ey baba. Baba. Keyfin lan bizim bölümümüzde misin lan sen?
Ama gelemiyor.
Ya bize tabii ki. Dur ya, ışığını aç şunu. Full full yaptım. Al sen de. Ulan telefonum kapalı. Oh, mis gibi uyuduk arkadaşlar. Bak şu kim derseniz o kardeşim. Görüyor musunuz? Pıtır gibi bak arkasındayım şu an arkadaşlar. Bakın, şöyle. Nasılsın lan? Ne dellek? Nasılsın lan? Ne? Oo bak bak bak. Oo süt iç. İç kocumu iç. Sağlık sağlıklı. Game mode 0 yapayım mı? Dur. Şöyle evi de bitireyim de sonra game mode 1 yaparım. Ne bileyim öyle ismini. Kardeşim niye kısık sesle konuşuyorsun ya? He. Hiç.
Ben içeriği ışıklandırıyorum. Şöyle meşaleyle.
Var mıydı? Üstünde var mı?
Tabii vardı.
Dur. Arkadaşlar burada da videomuzu bitiriyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Lan nereye gittim?